Evet arkadaşlar, bugün size eşeye bağlı kalıtımı anlatacağım. Eşeye bağlı kalıtımın ilk konusu insanlarda cinsiyetin belirlenmesi. İnsanlarda cinsiyetin belirlenmesi konusuna gelirsek, bizlerde kaç kromozom var? 46 kromozom var. Bu 46 kromozomun 44 tanesi vücut kromozomlarımız dediğimiz otozomlar, geri kalan 2 tanesi ise eşey kromozomları dediğimiz gonozomlardan oluşuyor. Cinsiyet dışı karakterlerin oluşumunda görev olan genlerin bulunduğu kromozomları biz otozom kromozom diyoruz. Cinsiyet ve cinsiyet dışı karakterlerin oluşumunda görev alan genlerin bulunduğu kromozomlara ise biz gonozom diyoruz. İnsanlarda 44 tane otozom bulunurken 2 tane gonozom bulunuyor. Dişilerde ve erkeklerde bu dağılımın nasıl olduğuna bakalım. Dişilerde ve erkeklerde gençler yazacak olursak bizde 44 tane otozomumuz var. Hem bayanlarda hem de erkeklerde 44 tane otozom yani vücut kromozomumuz var. Geri kalan 2 tanesi ise bizim eşey kromozomlarımız yani gonozomlarımız. Dişilerinkisi 44 artı XX iken erkeklerinkisi 44 artı XY'dir. Bu hiçbir zaman değişmiyor. Dişilerde kaç çeşit gonozom var? 2 tane X olduğu için bir çeşit gonozom bulunurken erkeklerde X ve Y olmak üzere iki çeşit gonozomumuz vardır. Sağlıklı bir kadının ve erkeğin doğacak çocuklarının kız ya da erkek olma olasılığına bakalım beraber. Şimdi daha demin yazdığım gibi dişilerin kromozom formülüyle erkeklerin kromozom formüllerini yazalım. Dişilerin kromozom formülü neydi? 44 artı XX. Erkeklerin kromozom formülü 44 artı XY şeklindeydi. Bunlar mayoz bölünme geçirilerekten ikiye ayrılacaklar. Mayoz bölünme geçirdiği zaman 22 artı X bir tanesini yarıyı paylaştı. Diğeri de 22 artı X şeklinde yumurta hücrelerinde paylaşmış bulunuyor. Daha sonra erkekler ise mayoz bölünme geçirerekten 22 artı X bir tarafa gelecek. 22 artı Y de bir tarafa gelecek. Bunları biz mayoz bölünmeyle ayırdık. Şimdi ise çaprazlama yapacağız. Çaprazlamayı nasıl yapıyorduk biz? Birinci ile birinci, birinci ile ikinci, ikinci ile birinci, ikinci ile ikinci şeklinde çaprazlama yapıyorduk. Şimdi çaprazlama yaptıktan sonra birinci ile birinci, 44 artı XX, Ondan sonra birinci ile ikinci 44 artı XY. İkinci ile birinci 44 artı XX. İkinci ile ikinci 44 artı XY şeklinde çaprazlamalarımızı yaptık. Çaprazlama yaptıktan sonra cinsiyetlerini belirleyelim. 44 artı XX kimin formülü? Dişinin formülü. 44 artı XY erkek oluştu. 44 artı XX kız oluştu. Ondan sonra 44 artı XY erkek oluştu. Şimdi oluşan olasılıklarımızda 4 durumumuz var. 4 durumumuzdan 2 tanesi kız, kalan 2 tanesi ise erkek. Yani biz bunu orana vurduğumuz zaman bir çocuğun kız ya da erkek olma olasılığı, bir çocuğun kız ya da erkek olması her zaman 1/2'dir. Yani %50'dir, değişmez. Yani bir çocuğun kız ya da erkek olması, doğacak bir çocuğun kız ya da erkek olması her zaman 1/2'dir. Yani %50'dir, değişmez. Şimdi burayı anlattığımıza göre bir tane soru çözelim bununla ilgili. 56 kromozomlu bir dişinin A. Vücut hücrelerinde kaç otozom vardır? B. Üreme hücrelerinde kaç otozom vardır? Bunlara bakalım. 56 kromozom bir dişi, bir memeli hayvandan bahsediyoruz. 2N eşittir. Bizim kromozom formülümüz nedir? 2N'dir. 2N eşittir 56 kromozomluymuş bu dişi. Geldik A şıkkına. Vücut hücrelerinde kaç kromozom vardır? 2N eşittir 56'yı yazdık. Biz 56'yı nasıl paylaştıracağız? 2 tanesi bizim gonozomumuzdu. Geri kalanı ise otozomumuzdu. Dişi olduğuna göre bunun cinsiyeti belli, bir bayan. O yüzden bunu paylaştıracağım. 54 artı XX şeklinde yazdım. 54, 55 ve 56 tane kromozoma sahip oldu. Bizim yazdığımız iki tanesi gonozomdu, geri kalan ise otozomdu. Otozom, burası ise gonozom. Yani vücut hücrelerinde kaç tane otozom varmış? 54 tane otozom varmış. Cevabımız ise 54 tane otozom olacak. Bunlar genellikle soru kitaplarında çok çıkıyor. O yüzden dikkatli bir şekilde çözmenize yarar var. Geldik B şıkkına. Üreme hücrelerinde kaç otozom vardır? Üreme hücresi dediği için üreme hücresi her zaman N kromozomludur. Bu biz 2N eşittir 56'ya yazdık. Bunun yarısı N olacak. N nedir? 28'dir.
Değil mi? 28'i biz nasıl paylaştıracağız? N kromozomlu olduğu için 26 artı X. Şunu biz nasıl yazmıştık? 54 artı X, X şeklinde yazmıştık. Bunu ise yarıya düşürdük 28. Bir tanesini bu 28 alacak, diğer 28'ini de diğer hücremiz alacak. O yüzden bunu yazdığımız için kaç tane otozom, üreme hücrelerinde kaç otozom vardır? Yani üreme hücrelerinde kaç otozom oldu? 27 tane otozom oldu. Bu şekilde bu soruyu da böyle çözeceksiniz. Yine dediğim gibi insanlarda X ve Y gonozomları var. Kadınlarda sadece X gonozomu bulunurken erkeklerde X ve Y olmak üzere iki çeşit gonozom olduğunu daha önce söylemiştim. Şimdi ise bu gonozomlar 3 farklı bölgeden oluşuyor. Birinci bölgesi homolog olan kısım, yani ikisinde de aynı olan kısım, sadece Y'de olan kısım, sadece X'te olan kısım şeklinde bizim aktarılan karakterlerimiz var. Homolog kromozom neydi? Bir anneden bir babadan gelen, karşılıklı olarak aynı karakterleri temsil eden genlerin bulunduğu kromozomlara biz homolog kromozomlar diyoruz. X kromozomu ve Y kromozomu üzerinde homolog olan kısımda aktarılan karakterler var. Bunlardan bir tanesi tam renk körlüğü. Bir tanesi tam bir renk körlüğü. Hem X'te var hem de Y'de var. Tam renk körlüğü nasıl bir hastalık? Bunlar da tamamen renkleri göremiyorlar. Dünyayı tamamen siyah beyaz gören insanların sahip olduğu hastalığa biz tam renk körlüğü diyoruz. Ondan sonra bir tane ise retinitis pigmentosa dediğimiz bir tür cilt hastalığı bizim X ve Y'nin homolog olan kısmında aktarılan karakterler. İki tane karakterimiz var. Tam renk körlüğü, retinitis pigmentosa olmak üzere X ve Y kromozomun homolog olan bölgesinde aktarılan karakterlerimiz. Gelelim sadece Y kromozomunda bulunan, X'te bulunmayan karakterlere. Bunlardan bir tanesi balık pulluluk, diğeri yapışık parmaklılık, diğeri ise kulak kılılığı. Bunlar sadece Y kromozomu üzerinde aktarılan karakterler. Balık pulluluk, yapışık parmaklılık ve kulak kılılığı. Y kromozomu üzerinde bulunan karakterler sadece babadan oğula aktarılır. Kesinlikle babadan kız çocuğuna aktarılmaz. Sadece babadan oğula aktarılır. Birazdan ileriki dakikalarda ayrıntılı bir şekilde göreceğiz bu hastalıkları. Sadece X kromozomu üzerinde bulunan hastalıklar nelerdir? Bir tanesi hemofili.
Ayrıntılı göreceğiz. Kanın pıhtılaşmaması, kısmi renk körlüğü ve kas distrofisi denilen bir türlü kas hastalığı. Bunlar da X'in sadece X'te aktarılan karakterlere biz bunları diyoruz. Bunları ilerleyen zamanlarda daha ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Alakalı bir tane soru çözelim. Sorumuzda ne diyor? Eşeye bağlı kalıtımla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? E şıkkından başlayalım. Sağlıklı bir çiftin doğacak çocukların kız olma olasılığı daima 1/2'dir. Daha önce anlattığım üzere bir çiftin doğacak çocuklarının kız ya da erkek olma olasılığı daima 1/2'dir. Bu doğrudur. İnsanlarda 44 tane otozom vardır. Evet, daha demin de söyledim. İnsanlarda 44 tane otozom, 2 tane de gonozom bulunur. Bu da doğrudur. Geldik C şıkkına. Tam renk körlüğü X ve Y kromozomlarının homolog olmayan bölgesinde aktarılır. Daha demin dediğim gibi tam renk körlüğü X ve Y kromozomlarının homolog olmayan kısmında aktarılır. Renk körlüğü ise, kısmi renk körlüğü ise X kromozomu üzerinden aktarılır. O yüzden bu şıkkımız da doğrudur. B şıkkında Y kromozomunun homolog olmayan bölgesine taşınan karakterler çekinik ya da baskın fark etmeksizin kadınlarda görülmez. Y kromozomunda aktarılan özellikler sadece erkeklerde Y kromozomu olduğu için babadan oğula aktarılır. Hiçbir zaman kadınlarda görülmez. Bu da doğrudur. Kadınlarda iki çeşit gonozom vardır. Kadınlarda iki çeşit gonozom vardır. Kadınların gösterimi XX'tir, erkeklerin XY'dir. O yüzden kadınlarda tek çeşit gonozom var iken erkeklerde iki çeşit gonozom vardır. Yani bu şık yanlıştır. Kadınlarda bir çeşit gonozom vardır. Cevabımız A'dır. Kromozomunun homolog olmayan kısmında taşınan karakterlere bakacak olursak arkadaşlar. Bunlar Y kromozomu üzerinde bulunmuyorlar. Sadece X kromozomu üzerinde bulunuyorlar. En önemlileri daha demin de yazdığım gibi kırmızı yeşil renk körlüğü, hemofili ve kas distrofisi denilen bir hastalıklardır. Bunların erkekte görülme olasılığı daha fazladır. Niye erkeklerde çok gözüküyor? Erkeklerin kromozom formülü XY olduğu için bayandan herhangi bir hastalık gen geldiği zaman direkt erkek hasta oluyor. Gelelim kırmızı yeşil renk körlüğüne. Kırmızı yeşil renk körlüğünde bu hastalar kırmızı ve yeşil renkleri algılayamıyorlar ve birbirlerine karıştırıyorlar. Genellikle kahverengi gibi görüyorlar. Peki bu hastalık nasıl aktarılıyor? X kromozomunun homolog olmayan bölgesinde çekinik olarak aktarılıyor. Çekinik neydi? Biz küçük harflerle gösterdiğimiz şeylerle. Bunlar çekinik olarak aktarılır. Şimdi X kromozomu üzerinde aktarıldığı için gençler, bir de çekinik olarak aktarıldığı için büyük harfle gösterdiğim her zaman sağlıklı olacak. Yani sağlam. Yani sağlıklı. Küçük harfle aktarıldığı için X kromozomu üzerinde küçük harfle yazdığım ise her zaman hastalıklı olacak. Şimdi bunların genotip ve fenotiplerine bakalım. Dişi birey için genotip, erkek birey için genotip. Şimdi bir de bizim neyimiz vardı? Fenotip. Bunlardan kısaca bahsedecek olursak. Genotip neydi? Bir karakterin oluşumunla ilgili genlerin tamamına biz genotip diyorduk. Yani iç görünüş. Fenotip ise bu karakterlerin dışa yansıması, yani dış görünüşüne biz fenotip diye adlandırıyorduk. Biz buraya erkek diyoruz yani. Şimdi bizim olasılıklarımız vardı. Bir genle, bir karakterle ilgili. Kaç tane olasılığımız vardı? 3 tane olasılığımız vardı. Harflendirme yaparsak R harfiyle gösterdiğim için renk körlüğünü, bir büyük R büyük R'miz vardı. Bir büyük R küçük R'miz vardı. Bir de küçük R küçük R'miz vardı. Şimdi bunları teker teker erkek ve dişiye göre aktaralım. Dişilerinkisi XX'ti. Büyük R büyük R. Erkeklerde X büyük R Y, X kromozomu üzerinde aktarıldığı için X'in üzerine büyük R yazdım. Ondan sonra büyük R'yi biz ne dedik? Sağlam dedik. Yani biz buna sağlam diyoruz. Fenotipi sağlam olacak. Şimdi geldik ikinci duruma. X büyük R, X küçük R. Burada hangisi baskın gelecek? Her zaman büyük harf baskın gelmiyordu mu? O yüzden biz bu duruma taşıyıcı diyeceğiz. Fakat erkeklerin taşıyıcılığı yok. Geldik en son duruma. X küçük R, X küçük R. Burada ise erkeklerinkisine yazalım. X küçük R'ye Y. Küçük harflerle çekinik karakterlerle aktarıldığı için burada ne baskın geliyor? Küçük harf baskın geliyor. Yani hastalıklı olacak. Hem erkeklerde hem de dişilerde bu gösterim hastalıklı olacak. Şimdi kısmi renk körlüğü ile ilgili gösterimiz bu şekilde. Tamamen konuyu anlattıktan sonra bunların sorularına geçeceğiz.
Bir diğer hastalığımız ise, bir diğer karakterimiz ise hemofili. Hemofili nasıl bir hastalık? Damar dışına çıkan kanın pıhtılaşmaması hastalığına biz hemofili diyoruz. Bu hemofili hastalığı, bu X kromozomun üzerinde aktarılan karakterlerin hepsi doğuştan kazanılıyor. Sonradan bu hastalık gelmiyor. Bu nasıl bir hastalık? İnsanın bir yeri kesildiği zaman o kan durmuyor ve insanın ölümüne sebep olabiliyor. Bu hastalığımız da bu şekilde. Bu nasıl aktarılıyor? X kromozomunun homolog olmayan bölgesinde yine çekinik olarak aktarılıyor. Nasıl kısmi renk körlüğü çekinik aktarılıyorsa hemofili hastalığı da çekinik olarak aktarılıyor. Daha demin yaptığımız gibi X üzeri büyük H'ye biz ne dedik? Çekinik olarak aktarıldığı için, bu baskın olduğu için sağlam. Yani sağlıklı. Şuraya sağlıklı yazalım. Çekinik harfi aktarıldığı için X üzeri küçük H'ye ne diyoruz biz? Hastalıklı. Bunların yine aynı şekilde diğerinde yaptığımız gibi genotip ve fenotiplerine bakalım. Genotip dişi, fenotipleri ortak. Ondan sonra genotip erkek. Üç durumumuz vardı bizim. Büyük R, büyük, burada H harfini kullanacağız. Büyük H, büyük H, büyük H, küçük H, küçük H, küçük H harflerini kullanacağız. Şimdi bunları şematize dökelim. X üzeri büyük H, X üzeri büyük H, büyük H baskın geldiği için biz büyük H'ye ne dedik? Sağlıklı. O yüzden bu insan sağlıklı olacak. Bu genotipe sahipse. Ondan sonra erkekte ise X kromozomu var. Büyük H'yi yazdık erkeğinde. O da büyük H baskın olduğu için erkek de bu durumdayken sağlıklı olacak. Diğer durum X üzeri büyük H'ye X üzeri küçük H. Erkeğin renk köründe olduğu gibi hemofili hastalığında da taşıyıcısı yok. Bu durumda büyük H baskın gelecek, taşıyıcı olacak bu. Taşıyıcılar da her zaman sağlıklıdır arkadaşlar. Onları sorularda çözdüğümüz zaman ayrıntılı bir şekilde anlatacağım size. Geldik diğer duruma. X üzeri küçük H, X üzeri küçük H. Bir de erkeklerde ise X üzeri küçük H ve Y şeklinde yazdım. Çekinik karakterlerle aktarıldığı için küçük H'ye burada ne baskın geliyor? Küçük H baskın geliyor. Küçük H'ye biz ne dedik? Hastalıklı. O yüzden bu durumda ise biz buna hastalıklı diyeceğiz. Burada bir de şimdi ise gençler Y kromozomunun homolog olmayan kısmında taşınan karakterlere bakalım.
Y kromozomu homolog olmayan bölgesinde genler tarafından aktarılan karakterlerdir bunlar. Bu özellik genleri X kromozomunun üzerinde bulunmadığı için dişi bireylerde hiçbir zaman gözükmez. Sadece babadan oğula bu özellikler geçer. Sadece erkek bireylerde babadan oğula geçer. Daha demin başta söylediğim gibi sadece Y kromozomunun üzerinde taşınan 3 tane bizim karakterimiz var. Bunlardan bir tanesi kulak kılılığı. Kulak kılılığı nasıl bir hastalık? Erkeklerde kulaklarında kılların uzaması şeklindeki bir hastalık. Diğer bir hastalığımız yapışık parmaklılık. Ayak parmaklarının ikinci ve üçüncü parmaklarının yapışık olması durumu. Balık pululuğu ise deri mutasyona uğruyor ve mutasyona uğradığı için bütün vücudu balık pulu şeklinde görünüme sahip oluyor. Bunlara biz Y kromozomunun homolog olmayan kısmında taşınan karakterler diyoruz. Evet gençler, burada eşeye bağlı kalıtımının konu kısmını bitirmiş bulunduk. Bundan sonraki dersimizde eşeye bağlı kalıtım ile ilgili soru çözeceğiz. Ondan sonra soy ağaçlarından bahsedip soy ağaçları ile ilgili soru çözüp kalıtımı bitireceğiz. Diğer ders görüşmek üzere.